Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, hazırlandık, bekliyoruz şimdi. Arkadaşlarım gelecek. Uzun zamandır görüşmediğim arkadaşlarım. Bir, bir buçuk sene belki oldu. E, koronadan beri zaten görüşmüyoruz. Ondan öncesinde de yani var görüşmediğimiz zaman. O yüzden bayağıdır görüşmüyorduk. Bu yasaklar kalkınca hafta sonu yasağı. O yüzden bir görüşelim dedik. Ee, şimdi bize gelecekler. İki arkadaşım gelecek.
Seviye bulmalıyız.
Bir tanesi ilkokul, bir tanesi liseden beri arkadaşım. Ee, şimdi çok heyecanlıyız.
Seviye bulmalıyız.
İkra da ben de. İkra'ya da arkadaş gelecek. Bir tanesi, e, bir arkadaşımın çocuğu var.
Seviye bulmalıyız.
Kimi bulmalıyız?
Seviye bulmalıyız.
O kim?
Şu seviye.
Öyle mi? Şimdi çekebildiğim kadar size de çekmek istiyorum arkadaşlar. Güzel bir video olsun istiyorum. Ee, şimdi videoyu başlattım. Birazdan gelirler herhalde. Çünkü e, öğleden sonra çıkacaklardı. E, herhalde birazdan iki iki buçuk gibi burada olurlar diye düşünüyorum. Şimdilik görüşürüz. Sonrasında zaten arkadaşlarla beraber görüşeceğiz sizinle. Aşağıdan mı? Nasıl heyecanlı.
Ay dur dur hemen girmeden. Kim gelmiş? İkra merhaba.
Merhaba. Öyle bak. Merhaba de İkra. Bam bam.
Evet kız aynı ona benziyor.
Kim?
Şey Bam Bam değil de. Neydi?
Taş devrinde var ya saçı şöyle.
Ha, saçlarını.
Ha, manyak. Merhaba canım.
Merhaba canım.
Nerede kaldınız be?
Ay kız Kemal bir buçuk ikiye geliyordu geldiğinde.
Niye öyle oldu?
Sınav varmış da. Şu an yapacak bir şey var mı?
Ben...
Yok mu?
Yok kuzum, ben şey yapıyorum. Siz oturun.
Araba varmış orada, onu da al anneciğim istersen. Araba tam sende. Gel hadi içeri gel, tamam mı? Biz de az önce şeyi konuşuyorduk ha.
Neyi?
Dedik ki Büşra'nın evi çok güzel de salonu birazcık daha geniş olsaydı iyi olurdu.
Aynen. Şimdi karışacak her şey. Süs eşyalarını ona göre almıştım falan. Yerler biraz karışacak İkra'nın odasıyla.
Çok güzelmiş.
Ne?
Sehpan çok güzelmiş.
Yağmur aynısını almıştı ya.
He aynen. İyi, güzelmiş sehpanız.
Yani
Ben de buldum bir tane bak benim o benim şey ben göstermiş miydim size?
Sehpaları daha pahalı.
Ben de beyaz üstüne hani gold mermer gibi beyaz üstü. Üstünde de gold şeyler var, mermer deseni
Üniteyi kaldır.
gösterme
var.
Sen yemek masasını ne yapacaksın Büşra?
biliyorum onları. Ya şöyle yapacağım. Tekleri kaldıracağım.
Ay o zaman salonun havası gidecek.
E gidecek, komple gidecek ama yapacak bir şey yok yani.
Üniteyi kaldır.
Ama televizyon alacağım.
Ha. Duvara mı?
Ben şey dedim. T V ünitesini almasaydın salonuna olurdu.
Ne kadar güzel yakıştı. Ya o zaman da salon sadece şey oturma grubundan ibaret olacaktı o zaman da.
Benim salonum da sıkış sıkış ama.
Yani bir şey olmayacaktı ki bir fark.
Hayır. Hayır. Hayır anneciğim.
İşte ev biraz şöyle insan düşünür.
Hadi geçin içeride oyuncaklarla oynayın.
Bunlar yemek masasını nereye koyacak?
Ya biz de hiç düşünmedik alırken.
İkra sana kızmadım ben, Osman'a kızdım.
<laughs> Şey ya ben, benim babam falan da vardı.
Salonu biraz büyütür.
Teyzeciğim.
Kayınpederim de vardı onu alırken.
Osman çok kurcalıyor her yeri, o yüzden ona.
Ben de vardım ama hiçbirimizin aklına şey gelmedi.
Canım benim.
Büyük olacağı falan gelmedi yani.
Evet. <laughs> Osman çeşmeyi açmaya çalışıyordu da Osman'a kızdım, İkra da küstü.
Kızmaları hiç sevmez İkra. Alışık, alışık değil.
Evet. Ben de sonra dedim ama sana kızmadım diye, tamam dedi, güldü hemen.
Sizce ne yapmalıyım salonu?
Teklileri kaldırmamalısın.
Kaldırmamalı mıyım?
Evet. Çünkü bütün salonun havası o yani. Güzel değil.
Ne yapacağım ya peki?
Ama ne bileyim üçlüyü şöyle koyarsın.
Biraz daralacak ama teklileri köşeye koyabilirsin
Teklileri şöyle, yemek masasını buraya koyarsın.
Neye koyarım?
aslında.
Ya biz ölçtük.
Evet.
Masayı koymayı mı düşünüyorsunuz oraya?
Hı hı.
Nereye?
Şuraya.
Şeyi?
Girişe.
Kız masaya git bir baksana, devasa açılmamış hali o.
Sığmaz mı?
Yok canım, sığmaz.
Ay karnım da nasıl gurulduyor.
Ya salon büyük olsaydı biraz daha güzel olurdu işte.
Ya o bak mesela şey yapabilirlermiş.
Aynen.
Şu oturma odasını biraz daha daraltabilirlermiş.
Aynen. Aynen.
Çocuk odası vallahi çok ideal büyüklükte Büşra.
Evet o ideal de.
Benimki de çok aşırı küçük.
Bak evin bütün her yeri güzel zaten.
Benim şu anda var ya her yer dolu.
Mutfak falan ama salon bir.
Bir de oyuncak dolabı gelecek. Yatağımın başına da onu koyacağım. Tamamen doldu yani.
Bizim otur şey iyi.
Benim o çocuk odası.
Takım falan iyi sığar yani. Onda bir sıkıntım yok.
Hı hı.
Valla. Sen korkuyor musun kediden Büşra?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi bak.
O zaman gelme bize.
Ben korkmuyorum da.
Size gelemem ben.
Ya niye biliyor musun?
Sevmiyordum ama şey, şimdi biraz daha seviyorum.
Ya şey, ablam korkuyor, Batuhan korkuyor, bir tek Begüm Elif korkmuyor.
Onlar gelince ne yapıyorlar?
Kediyi onlar gelince odaya sokmak zorunda kalıyor. O da bağırıyor mu?
Sizinkinin şeyi ne?
British.
British şeyde bizim Onur işte Kemal'in arkadaşı Onur'un <clears throat> sözlüsü diyeyim şimdi. Sözlendiler ya. Sözlüsünün de var aynısından. O da var ya hiç odadan çıkmıyormuş.
Allah Allah. Bizimki evde geziyor.
Hiç odadan çıkmıyormuş. Böyle sadece yemek zamanı gidiyormuş mutfağa.
Normalde bu cinsler böyle zaten ama biz çok küçükten çok ilgiye alıştırdığımız için o bize çok alıştı.
Hı hı, anladım.
Gelirken bile kapının önünden şöyle bakıyor bana. Nereye gidiyor bu diyor.
Ay kuzum.
Kıyamıyorum kız, eve falan erken gidiyorum onun yüzünden.
Ya çocuk gibi oluyormuş ya işte.
O kadar he, o kadar alıştım yani.
Şeker atıyorsunuz mu?
Yok ben atmıyorum.
Atıyorsunuz. Damla atıyormuş.
Damla şekerli mi içiyorsun çayı? Çaya şeker atıyor musun?
Yok atmıyorum.
Şunlarla olur mu? Küçük bardak şeyiniz.
O da atmıyor. Onlar iyi.
Ben uzun zaman oldu çıkartalı hayatımdan şekeri.
Sen atıyor musun?
Yok ben atmıyorum.
İyi.
Sen de mi atmıyorsun? Ha iyi o zaman.
Ben de atmıyorum.
Ben de.
Ben valla artık çayın kahvenin tadını almaya başladım ya.
Ben ama şey çok açık ha içiyorum.
Hmm, ben
Yok kahveyi içemiyorum ben şekersiz.
Ha şeker. Ya ben de
Herkese günaydın arkadaşlar. Ee, en son video çektiğimde arkadaşlarım buradaydı. Arkadaşlarım gideli üç, iki üç gün oldu. <laughs> Ben hala video çekmedim. Ee, çünkü hafta sonu İkra'nın odasına baktık. Hafta sonu İkra'nın birkaç yere odasına baktık. Ee, hatta bir tane yere baktık, öyle söyleyeyim. Ondan sonra da kayınvalidemlere gittik. O gün çekemedim böyle. E, o gün bir hızlı geçti. Dün de aynı şekilde e, İkra'ya banyo yaptırdım. Ondan sonra markete gittik. İkra'nın muzu böyle salatalığı falan bitmişti. Onları almıştık. O yüzden de böyle yoğundu, yemekti, şuydu buydu. Gün geçti. O zaman da çekemedim. Ee, İkra bugün şimdi uyandık arkadaşlar. Erken uyandı. Saat sekizde falan uyandı. Ee, çorba istedi. Ben şimdi ona çorba yaptım. Yani içirdim onu da hatta. Tarhana çorbası yaptım. Tarhana çorbası yaptım şöyle. Hatta şöyle içti. Birazcık kaldı. Ben daha kahvaltı yapmadım ama canım da hiçbir şey istemiyorum. Ee, ne yapacağım bilmiyorum.
Öyle böyle e, müsli gibi bir şeyler yemeyi düşünüyorum açıkçası. Çünkü hiç canım bir şey istemiyor şu anda. E, bugün İkra'nın nevresim takımı geldi arkadaşlar. Onu size göstereceğim. Ben İkra'nın nevresim takımını şimdi aldığımı böyle üstü yazılı aldım. İkra yazıyor üstünde. Onu göstereceğim size. Belki beğenirsiniz, siz de yaptırmak istersiniz falan diye. Ben gayet memnun kaldım. Ee, onu size gösteririm. Öyle. Ben şimdi kahvaltıyı ne yapacağımı bir düşüneyim. Kahvaltımı yapayım. Ondan sonra da size gösteririm. Ay benim kızımın saçını. <laughs> Allah. <laughs> Ne yapıyorsun anne? Orada kimse yok ki. Saçına falan dün banyo yapmıştı. Saçını da şöyle yandan bağlamıştık. Öyle izi kalmış yattığında. Değil mi İkoş?
Şokolatları aldım.
Şapalak gibi olmuşsun. Saçlarını bağlayalım.
Anne.
Tokanı ne yaptın anneciğim? Tokanı nerede?
Hmm.
Tamam, oradan bağlayalım saçını.
Anneannem ara.
Anneanneni mi arayayım? Neden?
Çünkü babam istemiş.
Öyle mi? Senin aramanı mı istemiş? Tamam, arayalım. Bu arada İkra'nın kıyafetlerini dün yıkamıştım arkadaşlar. Ondan sonra da sabah yağmur yağmış. Ee, ıslanmış bunlar birazcık. Buraya koydum. Bu ne ya? Islanmış. Hatta bir tane de İkra'nın şeyi vardı. Bu mama masasına serdiğim bir battaniyesi vardı. Annem onu örmüştü. Ondan sonra onu da yıkamıştım. O da rüzgarla yağmurla yere düşmüş. Ben de onu gittim almaya bugün sabah. Ondan sonra e, bir beş kilo falan olmuş herhalde battaniye. O kadar ağırdı ki. Bir de sırılsıklam olmuş, buz tutmuş, yani ellerim getirene kadar dondu. Şimdi onu direkt makineye attım, tekrar yıkanacak. E, şu kıyafetler de ıslanmış. Bakacağım, bir kurutuyorum şu anda. Eğer böyle içime sinmezse onları tekrar yıkayacağım. Öyle, şimdi ben bir kahvaltı yapayım arkadaşlar. Ne yapacağımı da bilmiyorum ama herhalde müsli gibi bir şey yaparım. Mavi bardağı sehpanın altına koyar mısın?
Anne, ben şunları koyacağım.
Efendim? Tamam, hadi koy. Bak burada onlar söylüyor, onlara göre yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Oyuncak ayı Mert ve Mine'nin arasındaymış. Oyuncak ayıyı Mert ve Mine'nin arasına koyar mısın anneciğim?
Hı hı.
Koy hadi bakalım.
Yance yanlış oldu. Mert ve Mine'nin arasına koyar mısın oyuncak ayıyı?
Koydum ama.
Anneciğim Mert burada, Mine de burada. Onların arasına koymalısın.
Tamam.
Şimdi kalemliği yeşil arabanın arkasına koyar mısın?
Koyarım.
Aferin sana. Mavi bardağı sehpanın altına koyar mısın?
Koyayım.
Hadi koy bakalım. Sehpa nerede?
Babuya.
Tamam, onun altına koy bakalım aşkım. Aferin sana.
Bak öyle.
Hı hı.
Başardı.
Evet, ördek başardı. Şimdi e, kitabı masanın üstüne koyar mısın anneciğim?
Koyayım. Soyayım.
Masanın üstü, masa neredeyse onun üstüne koyman gerekiyor.
Tamam.
Aferin sana. Peki sarı ördeği kanepenin önüne koyar mısın?
Koyayım.
Tamam, koy hadi.
Ben kendimi koyayım.
<laughs> Sen zaten bebeksin. Niye bebek gibi konuşuyorsun? Hadi koy.
Koydum kendimi.
Tamam. Şimdi kurabiye ve meyve suyu zamanı. Haydi masaya koy bardağını. Anne oradan oradan meyve suyu dolduracak değil mi anneciğim?
Oradan doldurmuyor.
Doldurmuyor çünkü o bir resim. Sadece bunları yerine yerleştirmemizi istiyorlar bizden.
Ona doldurdu.
Arkadaşlar bize böyle bir hediye kitap geldi. Neredeydik? Ondan sonra Derya abla, yani Fatih oluyor Derya abla.
Anne, daha yapacağım, daha yapacağım, daha yapacağım, bir daha yapacağım,
O böyle hediye almış İkra'ya. Böyle güzel bir kitap, çok hoşumuza gitti. İkra da çok sevdi. Böyle sürekli yapmak istiyor bunu.
daha yapacağım, daha yapacağım,
Yap anneciğim. Bu şu anda şimdi size göstereceğim arkadaşlar.
daha yapacağım, bir daha yapacağım.
Çeşitleri var dört tane. Şurada çiftlik, duyularım, e, merhaba, orman ve eşyalarım var. Bizdeki şu anda eşyalarım olan. Ama ben İkra'ya çiftlik ve duyularımı da almayı düşünüyorum. Evet, bunları böyle yapıştırıyorsunuz cırt cırt şeklinde. Yani cırt cırt kitap diye, hikaye kitabı diye yazarsanız her yerden bulabilirsiniz bunları. Duyularımı merak ediyorum ben. Çünkü e, İkra böyle hayvanları falan biliyor. E, ondan sonra işte zaten bundaki amaç hem hayvanları ya da eşyaları öğrenmek, e, hem de şöyle işte aşağı koy, yukarı koy, masanın üstüne koy, ondan sonra askıya as falan gibi böyle terimler olduğu için hani mantıkla onu e, öğrenmeye çalışıyor. Çiftlik ve duyularımı ben şu ikisini almayı düşünüyorum. Size de fikir olsun diye söylüyorum.
Eğer böyle çocuğunuz varsa ben çok beğendim bu kitabı, alabilirsiniz. iki yaş ve üzeri kitap arkadaşlar. Bu arkadaşlar şöyle göstereyim size. Birazcık karanlık çıkıyor ama baya böyle parlak parlak gayet güzel. Ebatı çok iyi. E, tek kişilik olmasına rağmen böyle tek kişilik yatağı iki taraftan da kapatacak baya iyi bir ölçüsü var. İki tane yastığı geliyor. İki tane yastığı gelmesi de bence çok iyi. Çünkü ben çok yastık böyle üst üste koymayı seviyorum. Şu şekilde bir tanesinde böyle ikra yazıyor. Diğerinde de şöyle yıldızları var sadece. Onun haricinde bir de e, düz beyaz çarşafı var. O çarşaf kısmı arkadaşlar şöyle, benim aldığım sayfada çarşafı ayrı satılıyor. Yani e, bu yastık ve nevresimi bir fiyat üzerinden e, düşünün. E, çarşaf geldiğinde çarşafın iki şeklinde e, seçiyorsunuz. Ona göre fiyat yükseliyor. Ben e, buraya bir yere yazarım aldığım sayfayı. Eğer isterseniz oradan bakabilirsiniz. Şu şeyi kapatayım. Şöyle bakın, netliğini görebilirsiniz. Öyle henüz yıkamadım. Henüz yıkamadım arkadaşlar nevresimi. E, çünkü İkra'nın şimdi odasını bu hafta e, bir bakacağız. Sitelere gideceğiz. Ankara'da oturanlar biliyorlardır. Sitelere gideceğiz çünkü diğer Çilek'ti, Vivense'ydi, işte Bellona'ydı, İstikbal'di falan bunlara baktık. Hiç güzel model bulamadım. Yani ben daha böyle sade güzel şeyler seviyorum. Sade şeyler sevdiğim için güzel şeyler bulamadım. Hoşuma gitmedi. Bir de sitelere bakacağım. Oradan inşallah karar veririm. Ondan sonra işte e, bunlarla beraber zaten İkra'nın odasıyla bütün ev temizlikten geçecek. İşte arkadaşlarım buradayken konuşuyorduk mutfakta. E, onu e, muhtemelen anlamışsınızdır ama salonda şöyle ki arkadaşlar, benim salon biraz küçük olduğu için e, bir de masam çok büyük olduğu için devasa <laughs> büyüklükte. O yüzden e, masa salonuma sığmıyor. Biz de direkt yani İkra'nın odasını falan düşünmediğimiz öncesinde direkt küçük odaya koymuştuk. Şimdi e, şöyle düşündüm ben. Teklilere iki kişi oturur bir misafir geldiğinde ama masadaki sandalyelere altı kişi oturabilir. Oturma açısından düşündüğünüzde. E, diğer bir şey de e, şimdi masaya ihtiyaç her zaman var. Hani yazın bir şekilde misafirimi ya, e, o balkondaki masamda ağırlarım. O da açılıyor çünkü falan ama onun haricinde yani şey ki o da şöyle, onda dört tane sandalye var. Masayı kaldırdığımda sandalyeler de gitmiş olacak. Yani orası dört kişiden fazla oturamayacak durumda olmuş olacak. Açılmış olsa bile. E, salonda e, koyduğumda masayı en azından böyle misafirlerimi falan ağırlayacağım. Güzel olur diye düşünüyorum. Birazcık şekil olarak değişecek, bozulacak belki de görsel açıdan ama yapacak bir şey yok. Ee, öbür türlü de böyle bir şekilde yerleştirdik biz, bayağı ölçtük tarttık e, Fatih'le. Ama şey oluyor.
Ikış tıkış oluyor. Yani hani böyle tekliyle üçlüyü yan yana birleştirin, şöyle şurada atıyorum. Öbürü şurada falan, böyle hani hiç hoş olmuyor. Ben de o şekilde olacağını hiç olmasın dedim ve teklileri kaldıracağım. Dediğim gibi işte ev tamamen kalkacak. O sırada böyle işte bunları da yıkar yıkar temiz temiz koyarım. Şimdi zaten yıkasam da durduğu yerde her şey böyle bir toz gibi oluyor, bir şey oluyor. Temiz temiz kurutur asarım. Ondan sonra da İkra'nın odasına sereriz. Öyle zaten bu aşamaların hepsini size göstereceğim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın o yüzden arkadaşlar. Çünkü güzel videolar gelecek ilerleyen zamanlarda. İkra'nın odasını, işte dolap içi düzenini, oda turunu, kendi evimde işte yaptığım derin temizlik şuydu buydu, bayağı e, video gelecek bu şekilde. Şöyle de yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi ben bunu sipariş verdikten birkaç gün sonra bana mesaj attılar. Ondan sonra şu yazı tipini arkadaşlar farklı yazmışlardı. Ondan sonra işte e, iki kere değişim hakkınız olabiliyor görseldeki size attıkları resimden. Ben e, biraz daha işte farklı bir yazı tipi kullanın ve biraz işte büyük olsun, büyük harflerle olsun dedim. Bu şekilde yaptırdım. Şimdi arkadaşlar videoyu kapatayım ben. E, ondan sonra siz de eğer almak isterseniz sayfadan alabilirsiniz. Ben bayağı memnun kaldım. Gayet kumaşı falan da iyi yani. Solacağını da düşünmüyorum. Kumaşı iyi geldi bana. Öyle. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.